Şimdi siz bekliyorum. Beraber oynarız Roblox. Ben şimdi siz gelmeden bir deneyeyim, eğer atıyorsa oynamayacağım. İnşallah atmaz. Aslında müzikle e, açacaktım canlı yayını da üşendim. Kafamı kaldı. Ve gir. Evet, bu arada oldu. Ay. Arkadaşlar neyse bunu sonra söyleyeceğim. Bu arada hesap... Aha biri geldi. Selam. Aleyküm selam. Arkadaşlar Roblox'u yaptığımda sevinçten yanlış, yanlışlıkla üstümdeki kıyafeti çıkarmışım. Ha bu arada bu şey istek atalım. Kimse. Herkes ismiyle kaydetmiş. Ben Roblox oynayacağım. Efendim Esma. Kanka Esma sen hani şey yapacaktın. Neydi? İstek. Silsem neyse kalsın. Kanka ben de atamıyorum. Evet kanka P K'ye girdiğimde kapanıyor. Ama bir daha deneyeceğim, dur. Niye atılmıyorsa? Ay. Neydi ismi bakayım? Kanka ismini görmüyorum. T Brownie yedi. Tamam. T Brownie yedi. Ben Brownie'yi seviyorum. Roblox bence siyahken daha güzeldi. İnşallah olur. Kanka İngilizce yazma, anlamıyorum. Hı. O ses neydi lan? Kanka nereden istek atılıyordu? Ben oynamayı oynamayı unuttum. Ha buradan. Koskoca şeyi görmüyorum. Kör oldum, yaşlandım arkadaşlar. T Brownie yedi. İnşallah olur. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen bence sen kanka hiç bilmiyorum. Kanka bence sen hangisi? Birinci olan. Ha bu belliydi zaten. İnşallah olur bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Heh, oldu vallahi oldu. Kanka avatarım ne güzel lan. Ya bir de benimkini görse var ya. Çöpçü gibi. Çöpçü daha güzel giyiniyor. Ne? Evet kanka zahmet olacak ama. Söyle kanka hesabını atayım istek. Yorumdan sonra kalp atacağım. Esma. Ay ölüyorum. Evet oldu. Atayım. Ne? Dogay. Dogamiş. Dur görmüyorum dur. Kanka şu anda telefonumdan bakıyorum. Tabletim yanımda olsaydı ben. <laughs> Tamam kanka sonra söylersin. Sen gir ben de geleceğim şimdi. Doğaya istek atayım. Doga V P iste. Dogamis. Hı. Evet barışın. Bence barışacaksınız. Bak benim yayınımda barışın yoksa döverim size. Doga. Ay barışlar şükür. Her gece dua ediyordum yemin ederim. Doga mis. Doga. Kanka ne kadar birleşik bunlar. Doga mis. İşte. Siz de birbirinize atın bakayım istek. Kardeş olun. Ha, Doğa hangisi? Ha bir tane çıktı zaten. Bu değil mi? Attım. Ne? Kanka şu anda Roblox.
Oyna. La evet. Ha, tamam zaten attım. Kanka Roblox oynayacağım şimdi. Aç. Kanka beni de engellemişti o. Ay Miva. Kanka o kadar uğraştık. Canlı yayını kapattıktan sonra ben Roblox'u hallettim. Beroş. Beren'e WhatsApp'tan yazıyoruz, ona da bakmıyor. Ay evet, girelim bakalım. Giriyorum valla. Ay bunu oynayak mı? Sesi kısacağım. Niye seni deli ediyorum kanka? Ay çok aşırı komik. Bak için zor duruyor. Aha Doğa geldi. Koş koş. Benim aklıma. Evet. Abi kimsin? Ben Mersin. Mersin'de misin? Ben de Mersin'deyim kanka. Şu an Mersin'deyim kanka ben de. Kanka sen benim dünyamı katıl, oradan birbirimize atarsın lütfen. Canlıdayken oynayamıyorum. Tamam bitirdin. Hı. Maşallah kanka. Tamam kanka. Allah! Gül, tam gülecektim. Lan Doğa nereye gitti? Diyeceğim, Doğa yayında mı? Kırma Doğa. Ay biz yapacağız. Yanlış dedim. Geç geç, sen de geç kardeşim. Geç. Neyse ben geçemem. Tamam.